SBC Monster'a hoş geldiniz. Bu videoda programın mobil cihazlardan nasıl kullanılabileceğini anlatacağım. Öncelikle tüm işlemleri sadece bir kere yapacağız ve sonrasında daima tek tıklama ile telefondan bağlantı kurabileceksiniz. Bilgisayarınızdan Chrome'a Gmail ile giriş yaptıktan sonra Google'dan Chrome Remote Desktop isimli Chrome eklentisini indirip kuruyoruz. Kurulum ekranında bu bilgisayara uzaktan bağlanılmasına izin ver diyoruz. Ardından bilgisayara bir isim veriyoruz ve şimdi de 6 haneli PIN kodu belirliyoruz ve bilgisayar oluşturuldu. Bilgisayara bağlanmak için kod üret diyoruz ve bu kodu kullanacağız. Şimdi cep telefonunun mağazasına gidip Chrome Remote Desktop isimli programı kuruyoruz. Sonrasında programı açıp az önceki bağlanma kodunu buraya giriyoruz ve bağlandık. Artık cep telefonundan bir veya daha fazla web app yönetebilirsiniz. Bilgisayarda SBC Monster programı şu anda zaten açık. Hadi ucuza gölge kimya yakalamaya çalışalım. Transfer markete girdim ve daha önceden gölge kimya seçmiştim. Fiyat olarak 1700 girilmiş. Programı başlata tıklıyorum ve keyifle izliyorum. Şimdi de manuel olarak transfer marketi yenileyip paketlerimi manuel açıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Sizleri SBC Monster'a bekliyoruz.